Olay İstanbul Esenler'de meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 5 katlı bir binanın bodrum katında yaşayan yabancı uyruklu alkollü şahıs ailesiyle tartıştığı için oturduğu evi yaktı. Kısa sürede büyüyen dumanlar binayı sardı. Komşuların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu yangın kontrol altına alındı. Yangın nedeniyle binada mahsur kalan 19 kişi itfaiye merdiveniyle tahliye edildi. Dumandan etkilenen 6 kişi ambulanslarla hastaneye kaldırılırken 13 kişi ise ayakta tedavi edildi. Öte yandan oturduğu evi yakıp kayıplara karışan şahıs hakkında arama çalışmaları sürüyor.
Bilmiyorum, bir aile tartışıyormuş. Galiba çocuk kazayla yapmış. Öyle diyorlar.
Çocuk kendisi yapmış.
Öyle diyorlar, bilmiyorum tam. Onların söylediğine göre öyle. <clears throat> Kaldık.
Siz de mahsur kaldınız.
Zor çıktık. İnsanlar hepsi ölümden döndü.